Merhaba, ismim Erhan Yardımcı. sekiz, sekiz senedir Van Çaldıran ilçesinde fotoğrafçılık, kamera, düğün organizasyonu, lazer kesim, hediyelik eşya ürünleri üzerine hizmet vermekteyiz. Ee, hizmetlerimiz arasında geçen sene getirdiğimiz lazer kesim ürününün hediyelik eşya üzerine, düğün organizasyonu üzerine bütün işlemleri yapılmaktadır. Bütün kişiye özel hediyelik eşya ürünlerinden ürünleri yapabiliyor. Bizim çalışmalarımız fotoğrafçılık üzerine, düğün organizasyonu üzerine, zaten e, gelin damat albümleri, dış çekim, tanıtım videoları, ondan sonra e, albümler, e, lazer kesim üzerine olarak da e, bütün ahşap üzerine hediyelik yapabiliyoruz. Kişiye özel isimler, kişiye özel hediyelikler, kutular, e, gelin ve damatlar için nişan konseptlerine yaptığımız isimlikler, magnetler, ondan sonra çiçekleri içine bırakılan kişiye özel kutularımız olur. E, dış çekim, dış çekimden sonra kişiye özel albümlerimiz var. Albümlerimiz kristal. Anılarınızı ölümsüzleştirmek için sizi Fotomoda'ya davet ediyorum.